I have to say, we want to help to get out of the deadlock uh, the relationship has been in for too long, and we hope in close cooperation find the clever steps we can do in this short period.
e, sürecini tamamlayabiliriz, tamamlayamayabiliriz ama İrlanda dönem, dönem başkanlığı en azından bizim bıraktığımız yerden devralabilir. Bizim açımızdan önemli olan uzun süredir gerçekten bir çıkmaza girmiş olan bu ilişkileri yeniden canlandırmak ve bu kısa süre içerisinde son derece akılcı kararlar alarak hızlı bir şekilde e, adımlarımızı sıklaştırabilmek.
About uh, what's going on else in Turkey, uh, we are very much uh, interested in the constitutional process.
Peki başka neler olup bitiyor e, Türkiye ile ilişkilerimiz açısından? Bizler gerçekten Türkiye'deki anayasal süreci çok yakından ve büyük ilgiyle takip ediyoruz.
We encourage all the partners to be brave and see what possibilities there are to solve some old conflicts uh, between uh, also to the Kurdish part of the population.
E, bütün paydaşların cesur davranmasını bekliyoruz ve çok eskiden beri devam eden bazı ihtilafları gidermek için, örneğin e, Türk halkının Kürt nüfusunu ilgilendiren sorunları da gidermek için bazı somut adımların atılmasını bekliyoruz.
And we hope you can continue Turkey. But also important for Turkey's E U relationship to be very brave in this agenda.
Bu sadece Türkiye açısından değil, Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkileri açısından da son derece önemli.
Uh, it's not our business, but just to encourage him to be very brave.
Yani anayasal reform gündeminde cesur davranmasını biz e, bekliyoruz Türkiye'nin.
We also noticed that you are putting new, new laws about the press and freedom of press.
Aynı zamanda Türkiye yeni yasalar geçiriyor. Basın ve basın özgürlüğü konusunda yeni yasalar e, müzakere ediliyor.
We also think it's very important there to be very brave, not only in the sake of the relationship between E U and Turkey, but also for Turkey's own sake.
Biz bu konuda da Türkiye'nin son derece cesur olması gerektiğini düşünüyoruz. Sadece Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri bağlamında değil, aynı zamanda Türkiye'nin kendi çıkarları açısından da bu konuda cesur adımlar atması son derece önemli.
Uh, I think I should just uh, finishing off uh, by,
Yavaş yavaş şunu söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum.
did I forget anything?
Herhangi bir şey unuttum mu diye düşünüyorum.
No, by saying uh, we hope with this meeting to be able to continue uh, uh, increasing the relationship between Denmark and um, Turkey.
Hayır, unutmamışım. Umuyorum ki bu e, toplantılarla yakaladığımız ivme Türkiye ve Danimarka arasındaki ilişkilerin daha da güçlenmesine vesile olacak.
You are right, we have a double position. We hope we can use this good relationship we have also to bring uh, Turkey steps further into the E U, because Turkey is a part of the E U, and we need to cooperate closely.
Evet, biz e, iki ayrı şapkayla buraya geldik. Umuyorum ki Türkiye ve Danimarka arasındaki ilişkileri e, ve dönem başkanlığını Türkiye ve Avrupa Birliği'nin daha da yakınlaştırılması konusunda e, daha da iyi kullanabiliriz. Çünkü Türkiye ve Avrupa Birliği e, gerçekten birlikte hareket etmek durumunda, daha sıkı işbirliğine gitmek durumunda.
If you look at all the big items in this world today, we have common interest on all the big agendas.
Gerçekten dünyanın gündemine bakıldığı zaman her alandaki çıkarlarımız ortak. Çok teşekkürler.
İlk sorum Konuk Bakan'a olacak.
My question is to the distinguished
Sayın Bakan, dönem başkanlığınızda e, müzakere başlıklarının e, açılması için, en azından bir tanesi açılması için yeterli zaman olmadığını söylediniz. Yani yeterli zaman görünmüyor gibi bir olumsuz e, görüntü çizdiniz. Daha bir ay var dönem başkanlığınızın bitmesine. Bir ay uzun bir zaman değil mi? Siz biraz kolay yolu seçmediniz mi? A B gerektiğinde zamanı bile durdurup Türkiye ile müzakerelere başlamıştı. Siz biraz kolay yolu seçmiş değil misiniz? İkinci sorum da <clears throat> e, biraz aslında çok gecikmiş bir soru, çok klasik bir soru. Roj T V hakkında olacak.
Ee, Türkiye, e, Roj T V'nin terör örgütü P K K yayını yaptığı gerekçesiyle bununla ilgili tedbirlerin alınmasını istemişti. iki binli yılların başında, belki çok daha önce. Bununla ilgili Danimarkalı makamlara onlarca kez dosya gönderildi, gerekli deliller gönderildi. Ancak Danimarka e, hükümeti ifade ve medya özgürlüğü çerçevesinde bununla ilgili bir adım atmadı. Ta ki NATO Genel Sekreterliği seçimlerine kadar. NATO Genel Sekreterliği seçimlerinde e, Roj T V'nin pazarlık konusu olduğunu biliyoruz. Daha sonra Sayın Rasmussen'in NATO Genel Sekreteri seçilmesinin ardından aniden Danimarkalı makamlar harekete geçti ve hızlı bir sürecin ardından Roj T V ile ilgili mahkeme kararı verdi. Şimdi ben merak ediyorum. Danimarka'da ifade ve medya özgürlüğünün bedeli, fiyatı NATO Genel Sekreterliği kadar mı? NATO Genel Sekreterliği için mi geçiyor? Sayın Davutoğlu'na da şunu sormak istiyorum.
Üç soru. <laughs> Peki.
Efendim, e, Suriye'de alıkonulan, alıkonulan iki gazeteci arkadaşımız e, e, bir şekilde Türkiye'ye getirildi sağ salim. E, bunu sevinçle karşıladık. Ancak e, bir pazarlık süreci olduğu yönünde haberler çıktı. Bunun aslını sizden öğrenebilir miyiz? Bu pazarlık sürecindeki iddialardan bir tanesi de şeydi. Ocak ayı başında Türkiye e, askeri malzeme taşıyan İran tırlarına el koymuştu. Bu pazarlık sürecinin içinde veya bu süreçten bağımsız olarak el konulan tırlar İran'a iade edildi mi, edilmedi mi?
Returned to Iran as a part of this bargain.
I just start. Uh, thank you very much for your question.
Ben başlayayım. Çok teşekkürler sorunuz için.
Uh, on the first, if we are trying um, to, if we're not having enough
Öncelikle bizim dönem başkanlığımız süresince bu problemi gidermek için elimizden geleni yapacağız. Ancak bu soru tabii Fransız seçimlerini de ilgilendiren hassas bir soru. Biz burada Fransız seçimleri açısından bir sıkıntı yaratmak istemiyoruz. Tabii ki burada hiçbir şekilde adım atmayacağız anlamına gelmiyor bu. Hazırlıklara başlatabiliriz. Ancak biz on yedi Haziran sonrasında, yani Fransa'daki seçimler sonrasında daha somut adımlar atabiliriz. Yani nihai müzakereler konusundaki kararlar ancak bu sürecin sonunda verilebilir. Ancak e, tabii ki otuz gün iyi bir süre, eğer irade orada olduğu sürece adım atılabilir. Biz bu süreci tamamlamak istemediğimiz için değil. Sizi bu konuda temin ediyorum. Biz elimizden geleni tamamlayacağız bu bir aylık zaman zarfı içerisinde. Ancak tabii ki Fransız seçimleriyle e, bir e, sıkıntı yaratmamak gerekiyor. Roj T V konusunda ise e, Kopenhag Mahkemesi Roj T V'nin P K K ile yakın irtibat içerisinde olduğu hükmüne vardı. E, kısmen ya da tamamen P K K tarafından finanse edildiğini söyledi. E, bu tabii ki bizim açımızdan önemli çünkü biz de Türkiye ile birlikte teröre karşı mücadele sürdürüyoruz ve bu türden bir televizyon kanalına o nedenle toleransla yaklaşmamız mümkün değil. Ancak böyle bir durumda tabii ki Danimarka'da hükümet televizyon kanallarını kapatmıyor. Yani hükümetlerin böyle bir yetkisi yok Danimarka'da yasalara göre. Burada bir basın yayın organı söz konusu çünkü ve bu karar e, basın yayın organları birliği tarafından veriliyor. Ancak yasada bu konuda bir eğer sizlik varsa bunu netleştirmek gerekiyor. E, ki eğer bir terör e, org- örgütü tarafından destekleniyorsanız ya da bağlantınız varsa basın e, örgütü e, olarak faaliyetinizi sürdüremiyorsunuz. Biz bu konudaki yasa değişikliğini şu anda yapıyoruz. Zannediyorum on dört Haziran'da e, e, bu konuda adım atılmış olacak. Yazın e, zaten e, tekrar görüşeceğiz ve yasal değişiklikten sonra atamadığımız adımları ne ölçüde atabildiğimize bakacağız. First of all, to
Ailelerine kavuşması hepimiz için mutluluk verici bir gelişme olmuştur. Hem bu iki gazeteci kardeşimiz için hem de dünyanın neresinde olursa olsun e, bu anlamda e, yardım bekleyen vatandaşlarımız için biliyorsunuz her türlü fedakarlığı yaptık, her türlü çalışmayı yaptık. Hiçbir diplomatik girişimden vazgeçmeden birçok zor şartlardaki vatandaşlarımızı kurtararak evlerine geçmişte de getirdik. Dolayısıyla iki gazeteci kardeşimiz için de ilk andan itibaren Türkiye'ye dönene kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün imkanlarıyla seferber olmuştur. Her türlü çalışma yürütmüştür. Bunun bilinmesini isterim. Ancak dediğiniz tarzda bir pazarlık söz konusu olmamıştır. Çünkü bahsettiğiniz tırlarla ilgili süreç tamamıyla hukuki bir süreçtir. Ve Birleşmiş Milletler yaptırım kararı ile ilgili bir süreçtir. Ve tamamıyla hukuki bir soruşturma yürütülmüştür. Hiçbir siyasi boyutu, bu anlamda siyasi boyutu veya pazarlık boyutu olmayan bir soruşturma. O hukuki sürecin sonunda da gelinen, e, yapılan değerlendirmede ki bu tamamıyla objektif bir değerlendirmedir. E, bu tırların iadesi söz konusu olmuştur. Yoksa bunun gazeteci kardeşlerimizle hiçbir alakası bulunmamaktadır. İlkesel olarak da biz böyle birbiriyle alakasız konuların ilişkilendirilerek pazarlık konusu edilmesine sıcak bakmayız. Hiçbir zaman bakmadık. Ee, ama e, bu gazeteci kardeşlerimiz için de diğer bütün vatandaşlarımız için de diplomatik bütün araçları kullanırız, kullandık ee, ve sonuçta e, elhamdülillah mutlu bir şekilde evlerine döndüler. Önemli olan budur. E, ama bu iki olay arasında bağ kurmak söz konusu olamaz.
İkinci soruyu alalım sen. Son soru.
Efendim Sayın Bakanım, size soracaktım Sayın Bakanım. Ee, Chicago zirvesinin ardından e, füze kalkanı ile ilgili bir tartışma daha başladı aslında. Füze kalkanının de, aslında birinci aşamasının devredildiği e, ilan edildi. Ama e, şu tartışma başladı, füze kalkanı statüsünde bir değişiklik olmadı. Yani içindeki personel, koru, koruyan e, askerler anlamında hala Amerikan askerleri tarafından korunduğu yönünde. Ve dolayısıyla e, Amerika ile Türkiye arasında yapılan protokolle yerleştirilmişti. Burada bir değişiklik olacak mı? NATO çerçevesinde e, nasıl bir noktaya koyulacak? Çünkü meclis denetimi konusunda da bazı tartışmalar var bu konuda. Teşekkür ederim.
Şimdi bu baştan itibaren son derece şeffaf ve NATO prensipleri etrafında yürüyen bir süreç. Yeni bir durum yok. Şu anlamda bu bir NATO tesisidir. Baştan itibaren süreç böyle yürütülmüştür. Ee, birçok NATO tesisinde olduğu gibi üye ülkeler bu tesislerin kuruluş aşamasında kendi imkanlarını sunarlar. Burada da Türkiye'nin imkanlarıyla Amerika'nın teknik imkanları birlikte değerlendirilerek bu erken uyarı sistemi kuruldu. Kurulma aşaması bitince de NATO'ya devredildi, NATO'ya verildi. Ee, son Chicago zirvesinde bunun gündeme gelmesinin ve NATO'ya devir işleminin tamamlanmasının sebebi şudur. Karar Lizbon, bu e, füze savunma sistemi ile ilgili karar Lizbon zirvesinde alınmıştı. Ondan sonra da bir zirve olmadı. Arada geçen bütün olay, gelişmeler sadece bu konuda değil, yeni zirvede karara şeye bağlanır, nihayete erdirilir. O anlamda bir e, teyiden e, bu zirvede e, NATO tesisi olarak teyiden kayda da geçti. Ve e, hem tesiste NATO egemenliği, NATO bayrağı ve NATO şeyi vardır, e, egemenliği vardır. Ama içinde değişik ülkelerden çalışanlar da olacaktır. Bu tamamıyla NATO prensipleri etrafında. Ee, ama tabii Türkiye topraklarında olması bakımından da koruması, egemenliği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukuna bağlı olacaktır. Bundan da hiçbir tereddüt olmamalıdır. Bizim topraklarımızda her noktasında sadece ve sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliği söz konusu olur. NATO'ya sağladığımız imkanlar NATO üyesi olarak herhangi bir başka, mesela İzmir'deki e, karargahla ilgili sunduğumuz imkanlar ve yapılan çerçeve ne ise, ki orada da Kara Kuvvetleri'nin biliyorsunuz komutası Türkiye'de son yapılan düzenlemelerle aynı kurallar e, kürecik içinde geçerlidir. Ne fazla ne eksik. Bunlar artık yerleşmiş kurallardır. Yani bunu teknik olarak takip edenler bilirler. Ama her askeri ve güvenlik konusunun belli bir mahremiyet içeren unsurları olur. Bu kürecik içinde olduğu gibi diğer bütün şeyler içinde e, bu uluslararası anlaşmaların o mahremiyet içeren boyutuna da herkesin saygı göstermesi gerekir. Çünkü bu ulusal güvenlikle ilgili bir konudur. Peki, çok teşekkürler. Maybe one more handshake here.
Yeah.
This is <laughs>
Yes. Oh.